Merhabalar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugünkü sohbetimde şeriat hakkında konuşacağım. Özellikle son dönemlerde kimi hoca kılıklılar şeriat özlemiyle yanıp tutuşuyorlar. Şeriat romantizmiyle ilgili çeşitli iddialar dillendiriyorlar. Nedir bu şeriat? Ne menen bir şeydir ki bu kadar özleniyor? Madem bu kadar önemli bir şeyse niçin Müslümanlar bunu bir türlü hayata geçirememişler? Biraz buna değineceğim. Özellikle de bu söylemler Cumhuriyet'in alternatifi gibi kullanılıyor ve Atatürk düşmanlığı üzerinden pazarlanıyor ve Osmanlı yüceltiliyor veya klasik İslami döneme vurgu yapılıyor ve buradan şeriat devleti, İslam devleti, hilafet devleti gibi bir takım tanımlamalar yapılıyor ve bunlar üzerinden insanlara güya din kasılıyor. Nedir bu meselenin aslı? Biraz buna dair güncel tartışmaları ele alacağım. Daha çok da İslam tarihindeki yaşanan tecrübeden örnekler sunacağım. Yoksa klasik anlamda şeriatı bütünüyle tartışmayacağım. Şeriat dediğimiz zaman Allah'ın emir ve yasaklarından oluşan hükümlerin tamamını ihtiva eder. Dini, ahlaki veya hukuki emir ve yasaklar. Dar ve geniş anlamda iki kategoride ele alınmış. Geniş anlamda az önce söylediğim gibi Allah'ın emir ve yasaklarının bütünü, dini, ahlaki veya hukuki e, emir ve kaideler. Bunlar Kur'an'da yer alan hükümler, ahkam olarak nitelenir. Bir de dar anlamıyla şeriattan bahsedilir ki bu daha çok klasik fakihlerin e, söylemlerinden oluşur. Zamana ve şartlara göre yeni çözüm önerileri sunmak ihtiyacı hissedince buna yönelik bir takım adımlar atılmış. Bunlar da şeriata dahil edilmiştir ve böylece şeriat söylemi, şeriat özlemi, şeriat iddiaları dillendirilmiştir ve bu iddialar şeriat devleti, İslam devleti ve hilafet devleti gibi kavramlarla meşrulaştırılmaya çalışılmıştır. Gerçekten böyle midir? Nedir bu meselenin aslı? Biraz Hazreti Peygamber dönemindeki uygulama üzerinden örnek vermeye gayret edersem, dikkat ederseniz Hazreti Peygamber herhangi bir konuda karar aldığı zaman sahabe hemen sorardı. Ya Resulallah, bu senin kararın mı yoksa vahyin e, emri mi? Vahyin emri ise veya vahyin gereği ise hemen susardı. Ancak Resulullah benim kararım derse o zaman sahabe alternatif görüşünü sunardı. Bu terbiye ile yetiştiği için sahabe peygamberden sonra da benzer bir uygulama devam etmiş ve özellikle o ilk iki halife döneminde herhangi bir karar alınacağı zaman büyük oranda şer'i demele, temele dayandırılmış. Yani ayetten veya doğrudan Hazreti Peygamber'in uygulamalarından örnekler sunulmuş veya referanslar verilmeye çalışılmıştır. Zira böyle bir teslimiyetçi anlayış doğmuştur. Ve sahabe dönemindeki bu uygulama Giderek siyasi olaylarda da kendisini gösterir. Mesela Hazreti Osman'ın icraatları, Hazreti Ali dönemindeki kanlı iç savaşlar da yine veya görüşmelerde şer'i delile dayandırılmak istenmiştir. Bir örnek vereyim. Hazreti Ebubekir Şam bölgesine ordu göndereceği zaman Resulullah'ın kararı olduğunu ifade etmiş ve ona dayandırmaya çalışmıştır. Keza fethedilen toprakları taksim etmek isteyenler çıkmış Ömer döneminde. Ömer toprakların taksiminden yana değildir. Ancak bunu bir şer'i temele dayandırmak için epey uğraşmış. Günlerce bu mevzu tartışılmış. Sonunda Haşr suresinin altı ile ve onuncu ayetlerini, özellikle de onuncu ayeti delil göstererek toprakları taksim etmemiş. Yani şer'i temele dayandırmıştır. Bu itibarla da sahabe döneminde böyle bir tecrübe yaşanmıştır. Yani insanlar metne müracaat ediyorlar ve metin üzerinden muhalifler e, susturulmaya çalışılıyor. Öyle söyleyelim. Yani şer'i bir temel. Peki daha sonra ne oldu? Özellikle de Hazreti Osman'la birlikte başlayan ve Hazreti Ali döneminde tamamen kanlı iç savaşa dönen uygulamalar üzerine bu sefer yeni sorun, yeni problem ortaya çıktı. İktidarlar el değiştirdiler. Peki görüşleri ne yapacaksınız? Yine şer'i bir temele dayandıracaksınız. O yüzden de mesela Hazreti Ali ile Muaviye iktidar kavgasına girdiği zaman Muaviye az önce söylediğim gibi kimi ayetlerle veya Hazreti Ali kimi ayetlerle rakibi üzerinde baskı kurmaya çalışmış veya kendi Ali taraftarları kendi davalarını meşru göstermeye çalışmışlardır. Keza hariciler de benzerini yapmışlar. Yani demem o ki sahabe bir anlamda ayetlerle birbirini dövmeye başlamıştır veya kendi görüşünü meşrulaştırmak istemiştir. İşte böylece tevilin belini kırmışlardır adeta. Hiç olmadık ayetleri olmadık şekilde yorumlama gayretine girmişlerdir ki bugün özellikle de Şiilerin yaptığı büyük oranda budur. Yani her zahirin arkasında bir batın mana vardır fehvasınca hareket ederler ve mutlaka bir batını yorum ararlar. Bu çok uzun bir hikaye. Sonuç itibarıyla ayetlerin yetmediği yerde bu sefer insanlar rivayetlerle bu boşluğu doldurmaya çalışmışlar ve şer'i temel böyle yürümüş. Emevilerle birlikte nasıl bir süreç karşımıza çıkıyor? Artık yönetim tekeline dönüşüyor ve saltanat devam ediyor. Emeviler gayri ahlaki yollarla iktidara geldikleri için bunu meşrulaştırmak isteyecekler. Dolayısıyla da Muaviye veya daha sonra gelen halifeler kendilerine uygun fetva verecek fetvacılar tayin etmişlerdir. Yani saray hukukçuları tayin etmiştir. Bugün de öyle değil midir? Mesela bir takım icraatları meşru göstermeye çalışan fetvacılar vardır. Mesela Osmanlı'da da aynı şekilde Şeyhülislam vardır. Bu ne yapar? Aslında padişahın icraatlarına şer'i temel sunar veya şeriata uygundur değildir diye fetva verir. Padişahın istemediği bir fetva oradan çıkar mı? Çok zor. Dolayısıyla da aslında baktığınız zaman saray fakihlerinin e, iktidarların icraatlarını meşrulaştırmak için dile getirdikleri görüşler bugün işte şeriat denen kavramın içerisine sokulmuş ve bunlar fıkıh kitaplarında yer almıştır diye size, bize dayatılan büyük oranda da bu o, tür görüşlerdir. Yani klasik fakihlerin görüşleridir. Diğer bir deyişle zalim, ceberrut e, iktidarların, idarecilerin, halifelerin, sultanların icraatlarını meşru gösteren fakihlerin görüşleri gelmiş, e, şeriat olmuş veya Allah'ın muradı diye insanlara dayatılmak istenmektedir. Peki o zaman şöyle bir soru soralım. Şeriat deyince biz ne anlıyoruz? Bu kavramın içerisini biz neyle dolduruyoruz? Ya da kimin şeriatı? Diyelim şimdi o zaman soralım. Allah'ın şeriatı mı? Fakihlerin şeriatı mı? Dört halife dönemindeki şeriat mı? Emeviler dönemindeki şeriat mı? Abbasiler dönemindeki şeriat mı? Selefilerin şeriatı mı? Şiilerin şeriatı mı? Sünnilerin şeriatı mı? Yani Şii mollaların bugün şeriatları var. Şeriatla yönetiliyorlar. Veya IŞİD'in şeriatı mı? Gelelim günümüze doğru. Kimin şeriatı Allah aşkına? Veya Türkiye'de, Anadolu'daki tarikatların şeriatı mı? Mesela Menzil veya İsmail Ağa, bunlar artık kamuya mal olmuş isimler. Bunların şeriatı mı? Hangisi Allah aşkına? Bir soralım kendimize. Osmanlı'nın şeriatı mı diyelim? Böyle soralım. Yani şer'i devlet değil ama bir yönüyle şer'i hukuka dayanıyordu kendisi, dayandırıyordu kendisini vesaire. O tartışmalara girmiyorum. Soralım, hangisinin şeriatı? IŞİD'den mi şeriat istiyorsunuz siz? Veya Vehhabilerin, Suudilerin şeriatı mı? Mollaların mı demin dediğimiz gibi? Veya Pakistan, Afganistan'daki şeriat mı? Buyurun, nur topu gibi orada uygulaması var. Ve size şunu da söyleyeyim. IŞİD'in uygulaması tam da bizim fıkıh kitaplarındaki şeriattır. Buyurun hadi bakalım, bu mudur Allah aşkına Allah'ın e, ahkamı veya Allah'ın muradı? Siz bunu mu getirip de insanlara Allah'ın emir ve yasakları diye dayatıyorsunuz? Kimi kandırıyorsunuz siz? İnsan bu kadar hayal aleminde nasıl gezebilir? O zaman şöyle bir soru sorayım. Dört halifeye, sahabeye yar olmayan bu şeriat denen e, heyula diyeyim, yani neyse artık, size mi yar olacak? Sahabeye e, barış getirmeyen, sahabe arasında kan dökmesine neden olan bu iktidar savaşları dururken onlara yar olmayan şeriat size mi yar olacak? Bakınız, Hazreti Peygamber vefat ediyor. Vefat ettiği gün iktidar kavgası başlıyor.
Hadi Ebu Bekir işte bir şekilde seçimle iktidara geldi diyoruz. Ebu Bekir Ömer'i tayin etti. Yani çoğunluk kabul etti. Ömer altı kişilik şurayı ya devretti. Oradan Hazreti Osman çıktı ki bütünüyle şaibelidir. Hazreti Ali'yi zaten darbeciler iktidara getirdi ama çoğunluk kabul ettiği için bunlara seçim diyoruz. Peki soralım şimdi. Geçen de de zannediyorum Twitter'dan paylaştım. Müslümanlar ideal bir yönetim modeli ortaya koyabildiler mi? Mesela iktidar seçimle iş başına geliyor bugün. Demokrasilerde böyle ve elli birin kırk dokuza üstünlüğü. Mesela nasıl seçilmesi gerekir? Müslümanların elle tutulur, insanlık ailesine sunabilecekleri bir modelleri var mı? Tepeden tırnağa krallık, zalimlik, sultanlık, padişahlık. Bu mudur şeriat? Buyurun. Mesela Sünniler veya Sünni gelenek öyle söyleyelim. Teoride seçimi kabul etmiş. Pratikte az önce söylediğim gibi az buçuk dört halife döneminde seçime benzer bir takım usullerden bahsedebilirsiniz ki Ali'ninki aslında darbedir. Yani darbeyi yapan da kendisi değildir. Bu notu da düşeyim, yanlış anlar insanlar. E ondan sonra sultanlık, saltanat devam etmiştir. Neyin şeriatı? Şiiler de getirmişler, ilahi otoriteye dayandırmışlar. Ne demişler? Peygamberden sonra Hazreti Ali iktidara gelecekti. Üstelik de bu Allah'ın emriydi. Ancak Ebu Bekir, Ömer, Osman dinlemediler ve Ali'nin hakkını yediler. Dolayısıyla da şer'i hüküme aykırı davrandıkları için küfre girdiler. Onlar da böyle tekfir ediyorlar. Bakınız onlarınki de şeriat ve seçimi tamamen rafa kaldırmışlardır. İlahi iradenin kararıdır diyorlar. Buyurun, Abbasiler ne yaptılar? İktidara geldikleri zaman Şia'nın bu teorisine karşı hayır canım dediler. Biz de Allah tarafından görevlendirilmişiz. Biz de zillullah fil arzız. Yani Allah'ın yeryüzündeki e, gölgesiyiz, vekiliyiz. E, Allah bizi e, tayin etti idareci olarak diye. Bunu aslında Emeviler başlattı da Abbasiler sistemleştirdi ve halifeliğe dini bir statü verdiler. Alın size şeriat. Hangisinden yakacaksınız Allah aşkına? Bir e, hokkabaz e, imamın söylediği gibi insanları tekfir etmek için şu Müslüman, şu kafir demek için mi şeriat e, ilan edeceksiniz? Zaten yapıyorsunuz bunun dikalasını. Ya da şöyle söyleyelim. Bugün siz ahlak, hukuk, ehliyet, adalet, liyakat, kamu malı hassasiyeti, istişare, emaneti ehline verme ilkesini işlettiğinizde mevcut demokratik sistem buna hayır mı dedi? Neyi, kimi kandırıyorsunuz siz? Neden bahsediyorsunuz? Yani hukuku işlettiğinizde buna engel midir e, bugünkü yasalar? Şunu düşünün.
Evrensel hukukun benimsediği ilkeleri teorik olarak İslam da benimsiyor zaten. Sizin şeriat dediğiniz, az önce de söylediğim gibi fakihlerin zalim iktidarların icraatlarını meşrulaştırmak için ortaya attıkları saçma sapan yorumlardan tarihin derinliklerinde kalmış, Orta Çağ'dan bugüne gelemeyen yorumlardır. Bugün de Orta Çağ'dan henüz bugüne gelemeyen ama bugün de yaşayan zavallılar orada gidip çözüm arama peşindeler. Böyle bir hayalperestlik içerisindeler. Efendim neymiş? Şeriatı inkar eden küfre girermiş. Yok ya. Senin kafanda bir, bir e, tasavvur var ve buna göre e, adamı tekfir ediyorsun. Peki sen şeriattan ne anlıyorsun ki? Biz ne anlıyoruz ki? Mesela benim anladığımla sizin anladığınız farklı. Nasıl yapacaksınız peki? Bunun ayrımı nedir? E Şiiler de aynısını yapıyor. İşte Sünnilere diyorlar ki bakınız Allah'ın emriydi Ali'nin iktidara gelmesi. Ama Ebu Bekir ile Ömer bile bile Allah'ın emrine karşı çıktılar, küfre girdiler. Alın bakınız sizin sizden daha iyisini, dik alasını zaten onlar yapmış. Bunun için midir yani şeriat? Bu nasıl bir mantıktır, nasıl bir akıldır, nasıl bir akıl tutulmasıdır? Buradan biraz da kavramlardan söz edeyim. Az önce de ifade ettiğimi zannediyorum. Yani İslam devleti, şeriat devleti, hilafet devleti. Bir kere şu bir gerçek. Hazreti Peygamber şer'i e, temele dayalı bir devlet kurmadı. Zaten o dönemdeki e, idareye devlet de diyemezsin, diyemezsiniz. Site ölçeğinde bir yapıydı. E, dört halife dönemindeki uygulamada şer'i e, temele dayalı değildir. Bütünüyle baştan aşağı bakarsanız siyasi iktidar kavgalarıyla geçmiştir ve kan gövdeyi götürmüştür. Durum ortada. Hazreti Osman'ın ölümünden beri alınız Ali dönemindeki Basra baskını, kanlı Basra baskını, peşinden Cemel Savaşı, peşinden Sıffin Savaşı, peşinden haricilerle kanlı savaşlar, çile, kan, gözyaşı. Adam buradan kalkmış size bana şeriat çıkarıyor. Onlara yar olmadı mübarekler, onlara yar olmadı. Bir evin çocuklarını birbirine düşürdü bu iktidar kavgası. Siz de bugün daha seçim nasıl yapılabilir bunu ortaya koyamamışsınız. Hadi onu geçtim, hadi krallıkla bir şekilde idare ettiniz. Gidişi de bile belli değildir. Nitekim de böyle olduğu için mesela İslam geleneğine bakınız. İdarecilerin gidişi ya kanladır ya ölümledir, darbeyledir. Neden? Çünkü gidişi tayin etmemişsiniz. E bugün insanlık bula bula demokrasiyi getirmiş ve demiş ki dört yılda veya beş yılda bir seçim olur. E, iktidarlar sürelidir. Halk isterse tekrar seçer. Nitekim de öyle olmadı mı? Bakınız yirmi yıldır e, Türkiye'de iktidar var. Birçok seçim oldu. Halk istedi, seçiliyor. Yani bu bunu bulabilmişler. Bu olmadığı için mesela bakınız Osmanlı padişahların yarısından fazlası e, darbeyle veya kanla e, iktidardan uzaklaştırılmışlardır. Bunu mu özlüyorsunuz siz?
Bugün anayasal güvence ile rahat, serbest yaşıyorsunuz. Şükredin bari. O yüzden diyorum yani yatın kalkın Cumhuriyete ve Cumhuriyet'in kazanımlarına e, şükredin. Ama bedel ödenmediği için kucağınızda bulduğunuz değerin bir anlamı olmuyor. Müslümanlar yani ciddi bir bedel ödemediler. Hazır buldukları için birçok şeyi bugün atıp tutabiliyor insanlar. Cumhuriyete, Atatürk'e veya Cumhuriyet'in değerlerine düşmanca saldırınca zannediyor ki daha alternatif, çok daha ideal bir çözüm var. Madem o kadar ideal bir çözümdü, Osmanlı az buçuk şer'i tarafı olan bir devletti. Ne oldu? Siz saray hayatının kaçta kaçının Allah'ın emrine uygun yaşam biçimi olduğunu söylüyorsunuz? Halifelerin yaşantısına bakınız. Emevilerden beri alınız. Kimisi ayyaştır, kimisi sarhoştur, kimisi zil zurna e, sarhoş gezer, e, sefih hayat yaşar, cariyelerine aşıktır. Abbasiler dönemine bakıyorsunuz, kelle koltukta. Ebul Abbas Es-Seffah, çok kan dökücü. Bu mu özlediğiniz tablo? Bu mudur sizin anladığınız şeriat? Veya, veya siz şeriatı dört kadınla evlilik mi zannediyorsunuz? Bir Alman emeklisi vardı, çok uğraştık diyor. Cami cemaati bu. Çok uğraştık Erbakan'a, çok destek verdik diyor. Dört tane kadınla evlenecektik diyor. Bunu kulaklar duydu. Ve eşinden ayrı bir başka şehirde bir başka eşi de vardı ama eşinden habersiz. Bu işte ahlak bu. Nitekim de dillendirilmiyor mu? Adamın diyor gider Ankara'da bir evi olur, Adana'da bir evi olur, atıyorum İzmir'de bir evi olur, İstanbul'da bir evi olur, ona da gider, ona da gider, ona da gider ve böylece durumu idare eder. Alın size şeriat, nur topu gibi. Ya da bunlar şeriat deyince kadına biçtikleri rol akıllarına geliyor. Kadını eve tıkamak, kadını çarşafa büründürmek, kadını iş hayatından, medeni hayattan koparmak ve onları eve kapatmak, onlara biçtikleri rol dışına çıkarmamak. Ondan sonra da ellerine şeriat sopasını alıp sen kafirsin, sen idare edersin deyip de insanları hizaya getirmek. Bu mudur sizin şeriat özleminiz? Sevsinler sizin şeriat özleminizi. Yazıklar olsun size. Ha şunu söyleyeyim. Allah'ın ahkamından bahseden şeriat ise buna zaten bugünkü medeni hukukta yok demiyor ki. Yani siz konsensüsle, istişareyle, işbirliğiyle yani bir çözüme gittiniz, meşveretle bir çözüme gittiniz de bunun önünü bir şey mi tıkıyor? Yeter ki yapın. Siz ehliyete, liyakata önem verdiniz de buna engel olan mı var? Kimi kandırıyorsunuz? Neyi kandırıyorsunuz?
Bakınız değerli dostlar, nereden ne çıkıyor? O yüzden insanlar bir şey savunuyorlar ama savunduklarının ne olduğunu bilmiyorlar ve size de romantik bir takım yorumlarla e, şeriat gelecek, Müslümanlar e, güllük gülistanlık yaşayacak. Daha da ilerisi Müslümanlar bir arada olacaklar. Allah aşkına sahabeyi, yine aynı kavramı kullanacağım. Sahabeyi bir arada tutamayan şeriat neyse bu veya hilafet sizi mi tutacak? Peygamberden sonra dört halife döneminden hemen beri tarafa geldiğiniz zaman, yani hatta dördüncü halife Hazreti Ali ile Muaviye döneminde üç tane nur topu gibi halifeniz var. Halifelikten bahsediliyor. Demin de dedim ya, kavramlara gireceğim. Yani şeriat devleti, biraz açtım bunu. Veya İslam devleti, dedim ki İslam'ın devleti olmaz, Müslümanların devleti olur. O devleti siz az önce söylediğim kurucu ilkelere göre idare edersiniz. Bunun adına ne derseniz deyiniz. Burada hemfikiriz. Ama şeriat devleti derseniz az önce söylediğim gibi sorarım ben size, hangisinin şeriatı acaba? Mesela Vehhabilerin şeriatı mı? Veya şöyle söyleyeyim, Anadolu'ya gelelim. Hangi tarikatın şeriatından gideceğiz? Bir söyler misiniz bana? Veya insanlara net, açık bir şekilde sunabilir misiniz? Çok mu özlüyorsunuz? E var kardeşim, aynan yoksa komşuna bak demişler. Git orada Pakistan'da yaşayın. Burnumuzun dibinde İran var. Şii versiyonu da var. Biraz orada yaşayın. Veya gidin Afganistan'a. Bir yaşayın, görün şeriatın böyle dik alasını. Yakın dönemde IŞİD vardı burada. Bakınız kafa kol gidiyorlardı. Adam yakıyorlardı. Getirdiler Yezidi kızları, masum çocukları, affedersiniz seks kölesi yaptılar. Bunun için mi siz şeriatı özlüyorsunuz? Cariyelik gelecek. Cariye pazarları açılacak. Köle pazarları açılacak. Dört tane kadın aldıktan sonra istediğiniz kadar cariye alacaksın, bastıracaksın paranı. Bunu mu özlüyorsunuz Allah aşkına? Kime neyi anlatıyorsunuz? Hangi şeriattan bahsediyorsunuz siz? Arap'ın örfünü klasik fakihler dinleştirmişler. Daha doğrusu iktidara yamanmak için tahkim etmişler, dine eklemişler, boca etmişler. Bu kaynaklara girmiş ve bunun adı da olmuş şeriat. Şeriat devleti olunca Müslümanlar bir arada olmuş. E dedik ya, sahabe döneminde üç tane halife var. Muaviye bir tarafta halife, Hazreti Ali bir tarafta halife, bir de haricilerden çıkmış bir halife. Üç halife. Hangisinden yakacaksınız? Dahası mütakip dönemde de birçok halife çıkmıştır. Abdullah bin Zübeyir bir dönem halifelik yapmış mesela sekiz dokuz yıl kadar.
O da halifeydi. Veya Abbasiler dönemine bakalım. dokuz yüz yetmişlerde Şii e, Fatimiler geldiler, Mısır'ı ele geçirdiler. Mısır'da halifelik kurdular. Şii halifelik. Aynı dönemde Endülüs'te Endülüs Emevi Devleti Sünni halife vardı. E yetmedi, bir de Bağdat'ta Sünni halife vardı. Üç tane halife. Hangisinden istiyorsanız oradan yakın. Hani birleştiriyormuş? Şeriat devleti olacak ve halifelikte olacak. Halifelikle birleştirilecek bütün Müslümanlar. Ya halifelik kimi birleştirir Allah aşkına? Siz şimdi bugün bir tane halife çıkarsanız kim tanır sizi? Sisi mi gelecek? Esed mi gelecek? Veya e, Suudiler mi gelip de sıraya girecekler? Ya da İran'dakiler mi gelip de sıraya girecekler halifeye biat için? Neden bahsediyoruz biz? Sonuç itibarıyla şunu söyleyebilirim. Hilafet devleti olabilir. Zira halifelik Arapların bulduğu bir yönetim biçimidir. Biraz kabile başkanı seçimini andırır. Çünkü peygamber döneminde örneği yoktur. E, bu, bunun bir e, karşılığı vardır. Nitekim de İslam'dan olmadığı için Arapların bulduğu bir yönetim modeli olduğundan Müslüman Türkler hiçbir zaman çok güçlü devletler, imparatorluklar kurdular ama halifelik kurmadılar. Neden? Çünkü bu Araplara özgü bir yönetim biçimiydi. Aynı şekilde kurdukları devletlerin hiçbirisini İslam devleti diye tanımlamadılar. Şeriat devleti diye tanımlamadılar. Bu itibarla da e, İslam devleti tanım, tanımlamasının son derece yanlış olduğunu söylediğim gibi şeriat devleti tanımlamasının da hiçbir karşılığının olmadığını belirteyim. Hilafet devleti dersiniz ama hilafet romantizminden Müslümanları bir araya getirme hayalperestliğine düşerseniz bunun hiçbir anlamı yoktur. Açık ve net. İşte güya Müslümanların halifesi olarak son padişah cihat çağrısı yaptığı zaman ne olmuştu? Ertesi gün Mekke Şerifi de İngilizlerle işbirliği yaptığını kutluyor ve yüz bir pare top atışı yapmıştı. Günaydın. Birinci Dünya Savaşı'na giriyordu. Ya da son Abbasi halifesi Hülagü'ye karşı güya bir boy gösterdi. Bütün Müslümanları toplarım, cihat çağrısında bulunurum ve e, sakın üzerimize gelme, perişan olursun diye aba altından sopa gösterdi. Ama bir Allah kulu da ona destek vermedi ve hali pür melalini gördünüz. Geçen gün anlattım. Hani halife Müslümanları birleştiriyormuş? Hangi dönemde birleştirmiş? Bana bir örnek verebilir misiniz? Sahabe dönemi dahil. Kimi kandırıyorsunuz? Neyi kandırıyorsunuz? Şeriat gelecekmiş de e, bizimkiler daha nasıl söyleyelim müreffeh, daha Allah'ın emir ve yasaklarının geçerli olduğu bir yönetim modeli ortaya koyacaklarmış. Siz yönetim modeli sergilediniz, yani Allah'ın emir ve yasaklarına uygun, Allah da kabul etmeyecek, şeriat değildir diye. Öyle mi zannediyorsunuz siz? Neden bahsediyorsunuz? Sonuç itibariyle sevgili dostlarım, hayal aleminde gezmenin bir anlamı yoktur. Şeriat devleti iddiaları bütünüyle boştur. Tarihte hiçbir karşılığı yoktur. Ve şeriat denen iddiaların kahir ekseriyeti iktidar yanlısı fakihlerin oluşturdukları fetvalardan müteşekkildir veya mezheplerin kendi ideallerini meşrulaştırmak adına, kendi öğretilerini öne çıkarmak adına şer'i temele dayandırdıkları görüşlerden başka bir şey değildir. Vesselam. Bunlar tarihin derinliklerinde kalmıştır. Bugüne asla hitap edebilen bir tarafı da yoktur. Bugün insanlık demokrasiyi bulmuş, bula bula en ideal çözüm olarak. Elbette ki bunun da sorunları vardır. elli birin kırk dokuza üstünlüğü ve belli bir süreliğine seçilir iktidar. Önemli olan burada hukukun üstünlüğünü işleterek, ileri demokrasiyi işleterek kırk dokuzun haklarını da korumaktır. Gelişmiş demokrasilerdeki Batı demokrasileri bunu yapıyorlar. E siz de bunu yaptınız. Bunun neresi İslam'a aykırı Allah aşkına? Yani bir düşünün bakayım. Neresi aykırı? Yani sizin zalim sultanların idaresi Allah'ın e, muradı oluyor da daha adil, daha hukuki, daha insani olan ve insanlığın ürettiği çözüm niçin Batı icadı oluyor acaba? Neden? Kendi zihninizdeki bir takım hayalleri niye dine boca edip de din üzerinden pazarlamaya çalışıyorsunuz? Kimi kandırıyorsunuz? Ben İslam tarihçisiyim. Eğer olsa böyle bir örneklik ben de severek anlatmak isterdim ama yok. Biraz Ebu Bekir, biraz Hazreti Ömer, biraz da Ömer bin Abdülaziz dönemi diyebilirim size. E bunun ötesinde işte Harun Reşit'ten sonraki dönemdeki baştan aşağı ceberrutluktur ama iyi yönleri de vardır. E biraz da Endülüs'te bir dönem e, biraz böyle bir parlak e, bir yönetim vardır ama bu da bütünüyle e, yani her şey güllük gülistanlık demektir demiyorum. Mesele budur sevgili dostlarım. Umarım maksadımı izah edebildim. Umarım faydalı olmuştur. Ee, ve bu şeriat tamtamlarıyla, şeriat söylemleriyle yanıp tutuşanlara da az da olsa bir cevap niteliği taşımıştır diye düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler ediyorum. Aslında epey daha anlatacaklarım vardı ama videolar fazla uzun olmasın diye burada kesiyorum. Zannediyorum yeteri kadar izah edebildim. Ee, bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.